Vay hayırsız vay. Koçuma bak be.
Ne haber Orhan?
İyisin.
İyi iyi.
Göbek yapmışsın.
E oğlum zengin gösteriyor tabii.
Sermaye arttırmışsın öyle diyelim.
Ulan hayırsız ben atlayıp yanına gelmesem hiç görüşemeyecektik ha. Kalacaksın biraz değil mi?
Bilmiyorum ki. Bir süre belki.
Oğlum kazık mı batıyor? Dur bir yerde de yerini yurdunu bileyim. Gel gezdireyim sana buraları gel. Ne var ne yok?
İyi ne olsun. Sen nasılsın?
İyi. Kızından. Sen baksana işine.
Bana ne dediğim gün ben olmam ki o.
Ha, durduk yere başına iş alacaksın. Seni düşündüğümden söylüyorum.
Ben Affan'ın torunuyum, unuttun mu?
He ya. Affan baba. Ulan peygamber gibi adamdı ya. İstese bak bu Beykoz'un yarısı onun olurdu ama elindekini avucundakini dağıtmaktan. Böyle adamlar kalmadı Mirat ya.
Öyleydi rahmetli. Orhan, Diyar'ın muayenelerini yaptırabileceğimiz güvenilir bir arkadaşın var mı? Kayda girmeyecek ama.
Ah, var var. Var. Sınıf arkadaşım var. İyi kızdır ha. Ne zaman istersen.
Ha, herkes Selma diye biliyor. Mahalledekiler, komşular falan ona göre.
Selma. Heh, tamam Selma. Sen ne yapmayı düşünüyorsun? En azından kız doğuruncaya kadar buralardasın değil mi?
Bilmiyorum ki, bakacağım bir şeyler. Şu Ataspor Kulübü'ne bir uğrayayım diyorum.
Geleceğini duyunca ben patronla konuştum. Mutlaka tanışalım dedim. Bir görüş de onunla.
Eyvallah.
Mirat, Raşel'den haber aldın mı hiç?
O konu 20 yıl önce kapandı Orhan. Ne diyeceğim? Şu benim karavanı burada koyabileceğimiz bir yer var mı?
Var ya, dert etme.
Eyvallah.
Dikkat edin. O biraz vahşidir. Yarış atı diye aldık, fos çıktı.
Sabırla hepsi ehilleşir. Bir kısrak ardında onu yakalayacak başka kısraklar yoksa hiçbir zaman hızlı koşmaz. Diğerleriyle beraber salın, bir de öyle bakın isterseniz.
Artık çiftlik senden sorulur. Anlaştık değil mi?
Eyvallah.